Aşağıdaki farklı basit makinelerin birleştirilmesiyle oluşturulan bir bileşik makine modeli verilmiştir. Yükü eğik düzlem üzerinde taşımak için şekildeki gibi kuvvet uygulanmıştır. Uygulanan kuvvetin büyüklüğünün yükün ağırlığından az olduğu bilindiğine göre bu durumun oluşmasının nedeni faktörlerinden hangisi ya da hangileridir? Şimdi burada eğik düzlem, makaralar ve çıkrık görüyoruz. Eğik düzlemde yol her zaman yükseklikten büyük olduğu için burada kuvvetten kazanç vardır, yoldan kayıp. Kuvvet kazançlarından biri burasıdır. Diğer makaralara baktığımızda 3 buradaki makaraların sabit makara olduğunu görüyoruz. Bakın burada eğik düzleme bağlı, burada zemine bağlı bir makara ve burada da duvara asılı bir makara var. Bunlar sabit makara. Çıkrıkta ise çıkrık kolunun oluşturacağı, çevrilmesiyle oluşturacağı daire daha büyük bir yol almakta. Silindirin yarıçapı daha küçük olduğu için bunun dönmesiyle oluşan yükün aldığı yol daha az olacaktır. Yani çıkrıkta da kuvvetten kazanç vardır. Buradaki kuvvetin yükten daha küçük olmasını sağlayan iki basit makine var. Biri eğik düzlem, diğeri çıkrıktır. 1. Çıkrık kolunun uzunluğunun çıkrık silindirin yarıçapından fazla olması. Evet, etkenlerden biri buydu, kuvvet kazancını sağlayan. 2. Düzenekte K ve L makaralarını kullanması. K ve L makaraları sabit makara demiştik. Bu etkilemiyor. Kuvvetin küçülmesini sağlamıyor. 3. Eğik düzlemin uzunluğunun yüksekliğinden fazla olması. Evet, bu da kuvvet kazancını sağlayan faktörlerden. Cevabımız 1 ve 3. C şıkkı.